Çok az.
Şu da söyleniyor, yani bunları çok dikkate almıyorsunuz elbette ama tersinden okumalar yapma açısından bunu soruyorum. Tasavvuf, tarikat, namaz dışında ayrı vecibeler bize çıkarıyor.
Yükler. Yükler.
Ayrıyeten de Tanrı rolüne birilerini sokuyoruz ki onlar Tanrı ile bizim aramıza, Allah'la bizim aramıza giriyor deniyor.
Evet. O asla. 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 Sizin anneniz babanız okuma yazma biliyor mu?
Evet.
Niye onlardan öğrenmediniz de öğretmenden öğrendiniz?
Bu soruya cevap vermek lazım.
Evet. Anneniz babanız namaz kılıyor. Siz annenizden babanızdan mı öğrendiniz, hocadan mı öğrendiniz? Annenizden babanızdan şeklini öğrenmişsinizdir. Ama bugünkü tahsiliniz annenizden babanızdan mı?
Değil.
Niye hocanızdan öğrendiniz? Açıp okuyaydınız kitabı. Bir sürü kitap var. İlim kitaptan mı öğrenilir, insandan mı öğrenilir? Ve Allah insana kitaptan mı tecelli eder, insandan mı tecelli eder? Mürşit öğreten değildir. İrşad edendir. İrşad ne demektir? Kişiyi rüşt sahibi kılmak demektir. Alim kılmak değildir. Rüşt sahibi kılmaktır.
Tam olarak ne demek rüşt sahibi olmak?
İyi kötüyü ayırma ve doğruyu yapma yeteneğine yükseltmek demektir.
Yanlıştan da kaçınma.
Tabii. Efendim zaten bunlar umumi hükümlerde işte emri bil maruf, nehy anil münker. Evet.
Kur'an'da ve sünnette var zaten bunlar.
Tabii. Zaten var. Bunu sistematize ederek öğretiyor. Şurada elektrikler yanıyor. Buna şehir cereyanını direkt bağlasak ne olur?
Patlar herhalde.
Patlar. Ne oluyor? İndirgeme. Yani eskiden muhavvile derlerdi onu. İndirgeme merkezleri. Yani trafolar var. Değil mi? Enterkonnekte sistemden İstanbul'un büyük merkezlerine elektrik geliyor. Orada indirgeniyor. Oradan mahallelere gidiyor. Mahallelerde trafolar var. Mahallelerden evlere gidiyor. Evlerin, apartmanların trafosu var. Sonra evin kendi, dairenin kendi işte sigortası, migortası var. Değil mi?
Evet.
Yani elektrik incele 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 indirgeniyor.
Binlerce volt 220 volta indirgeniyor.
Çünkü 220'yi nakledemezsin. Her taraf tel olur. İşte dervişlik, tasavvuf kurumu, kişinin kendi fişini Muhammed Mustafa trafosuna bağlı prize sokması demektir.
Şeyhinde kalmayacaksın. Pirinde de kalmayacaksın. Resulullah. Resulullah'ta kalmayacaksın demek küfürdür. Çünkü men ata'ar rasule fakat ata Allah'tır. Resulullah'a itaat Allah'a itaattir. Resulullah'a ulaşmak, bak şu ışığa bile parlak, güneşi bırak, şu ışığa bile bakamıyorsun.
Bakamıyoruz.
Resulullah'ın nurunu görecek göz nerede var? Senin gözüne o gözlüğü koyacak olan mürşidindir. İlmin değildir. Muallimin değildir. Mürşidindir. Bu farkları anlamak lazım.
Çok kitap tavsiyesi var.
Öğrenmişlerdir. Çok kitap tavsiye et.
Sizden kitap isteyenler var.
Satırdan değil, sadırdan okumaya çalışsınlar. Kainat, Seriyye'den Süreyya'ya kadar kitaptır. Okumasını bilene aşk olsun. Kitap okumak, o kitabı yazarın fikrini okumaktır. Ama o konu, o yazarın fikri ile sınırlı değildir. Onun için kitap okunsun. Ama o kitaplar okunduktan sonra hazmedilsin ve ne yapılsın?
Yani yemek tarifi kitabı okumak var, yemek yemek var.
Yemek tarifi kitabı okumakla yemek pişirilmez. Soğanı doğrayacaksın, gözün yanacak. Elini keseceksin. Çarşıya gidip iyi malzeme almayı öğreneceksin. Ateşin başında tencerede yemekle beraber sen de pişeceksin. Öyle öğrenilir.
Evet.
Hiç kitap okuyarak yüzme öğrenen var mı? Yüzme suya girerek öğrenilir. İşte kitap okumak hakkındaki tavsiyem bu.
Ama kitap okumadan belki yüzmeyi hocası olmayanlar boğulma ihtimali de var. Öyle bir sıkıntı.
Hocası olmadan olmaz. Ben hocası olmadan demedim. Kitap okuyarak dedim.
Evet, anladım. Evet.
Kitap okuyarak suya girilmez. Ama hocayla suya girilir. Mürşit hoca gibidir.